Akşam evde oturuyorsun. Ne olduğunu tarif edemediğin, kendine de sormadığın, böyle bir boşluk duygusuna benzer negatif duygular var içinde. Kendini belki gergin, belki huzursuz, belki mutsuz, belki yalnız, belki stresli hissediyorsun ama bunun ne olduğunu kendine sormuyorsun. Canın sıkıldığını düşünüyorsun ya da bir şeyler yemeye ihtiyacın olduğunu düşünüyorsun ve mutfağın yolunu tutuyorsun. Karşına çıkan bol şekerli olabilir, bol yağlı olabilir. Kalori, karbonhidrat ve şeker bakımından zengin bir gıdayı, işte bu bir kavanoz çikolata, bir paket cips, belki kızartma tarzı gıdalar, poğaça, börek, hamur işi tarzında şeyler tercih ediyorsun ve bunları yemeye başlıyorsun. Yediğin noktada sanki böyle içinde bir şeyler dolmuş gibi, daha tatmin olmuş gibi, daha iyi hissediyorsun. Ama çok kısa bir süre sonra tüh ya, keşke yemeseydim. Diyetimi bozmuş oldum. Zaman işte pardon, vakit yemek yemek için çok geçti. Bu saatte bunları yemesem iyiydi. Çok kalorili şeyler aldım, çok sağlıksız şeyler aldım. Ve sonra kendini yemek yemeye başladığın halinden daha kötü hissetmeye başlıyorsun. Tanıdık geldi mi? Eğer bahsettiklerim tanıdık geldiyse videoyu izlemeye devam edebilirsin. Merhabalar, ben Ayşe Elif. Bu videoda size duygusal açlığı, bir diğer adıyla psikolojik açlığı anlatacağım. Neden yemek yemenin bize kendimizi daha iyi hissettirdiğini zannettiğimizi, fiziksel açlıkla duygusal açlığın farkını ve bu duygusal açlıktan nasıl kurtulabileceğimizi, alternatif yerine neler bulabileceğimizden bahsedeceğim. Duygusal açlık, kendimizi aç hissetmediğimiz, beslenmeye ihtiyacımızın olmadığı noktada bizim bol kalorili, şeker ve karbonhidrat bakımından e, zengin olan ürünleri tüketerek kendimizi tatmin etme, daha iyi hissettiğimizi zannetme. Bakın daha iyi hissetme demiyorum, daha iyi hissettiğimizi zannetme. Belki biraz kendimizi oyalama fakat zihnimizin bize yaptığı bir oyundur. Peki yemek yemek bizi gerçekten mutlu eder mi? Yemek yemek bizi mutlu etmez. Yemek yemek bizi tatmin eder. Tüm organizmalarda olduğu gibi yaşamsal faaliyetlerimizi devam ettirebilmek için belli başlı fiziksel et, e, <laughs> belli başlı fiziksel ihtiyaçlarımız var. Beslenmek gibi, yemek yemek gibi, su içmek gibi, oksijen gibi, e, barınma ihtiyacı gibi, cinsellik gibi, tuvalet gibi. Bu tarz ihtiyaçlar tüm organizmalarda bu böyledir. Bu tarz ihtiyaçlar karşılanmadığında ya da eksikliği oluştuğunda organizmanın, ben insanlardan bahsettiğim için böyle biz bir gerilim hissederiz.
Bir boşluk duygusu, bir ihtiyaç, bir gerilim hissederiz. Ve bu ihtiyaç karşılandığında da bir tatmin duygusu hissederiz. Yani gerilim vardır, daha sonrasında da bir rahatlama vardır. Beslenmek, vücudumuza gerekli besini, gıdayı sağlamak tabii ki hayatımıza sağlıklı bir şekilde devam edebilmek için vücudumuzun ihtiyaçlarından bir tanesi. Peki biz nasıl oluyor da vücudumuzun ihtiyacından fazla, bu kadar büyük porsiyonlarda ya da bu kadar ihtiyacımız olan enerjinin daha fazlasını vücudumuza alıyoruz ve bunu yaptıktan sonra kendimizi mutlu zannediyoruz? Şimdi insan beyni bir ödül ceza mekanizmasıyla çalışıyor. Yani sen bir şey yaptın, kendini iyi hissettin, tekrar yap. Ya da bir şey yaptın, zarar gördün, işte hoşuna gitmedi, canın acıdı, bu sana kötü bir şekilde döndü, bundan da uzak dur şeklinde çalışıyor. Kalorili gıdalarda beslendikten sonra, onları tükettikten sonra kendimizi evet bir noktada iyi hissedebiliyoruz. Daha sonrasında ne zaman kendimizi mutsuz hissetsek, huzursuz hissetsek, sinir stres altında hissetsek, belki yalnızlık duygusu, belki boşluk, belki kaçmamız gereken sorumluluklarımız olduğunda bu sefer aklımıza direkt beslenmek geliyor. Fakat dediğim gibi ihtiyacımız, vücudumuzun ihtiyacı olan karnımızı doyurmak, enerji sağlamak yerine sadece kendimizi mutlu etmek için beslenmek geliyor. Çikolata yemiştin, kendini iyi hissetmiştin, zaten şu anda da mutsuzsun, tekrar ye. Peki ben yemek yemek istiyorum. Gerçekten vücudumun ihtiyacı mı var? Yoksa bu bana beynimin bir oyunu mu? Kendimi daha iyi hissetmek için mi yemek yiyeceğim? Nasıl ayırt edebilirim? Fiziksel açlık ve duygusal açlığın arasındaki farklardan bahsedeceğim. Şayet fiziksel açlık hissetti olmadı. Fiziksel açlık hissettiğimiz noktada bunun vücudumuzda belli başlı e, belirtileri olur. Karnımız guruldar, kan şekerimiz düşer. Belki ufak bir baş dönmesi hissedebiliriz. E, enerjisiz hissederiz kendimizi, halsiz, yorgun hissederiz. E, en son yemek yediğimiz zamanın üstünden dört saat en az geçmiş olması lazım. Duygusal açlık da nedir? Karnının aç ya da tok olması önemli değildir. Zaten daha önceden belki bir öğün yemişsindir. Belli başlı duygu dalgalanmalarından geçmişsindir. İşte e, kötü bir haber almış olabilirsin. Aklına bir şey gelmiş ve bu seni mutsuz etmiş olabilir. Yalnız hissediyor olabilirsin. Yapman gereken sorumlulukların vardır ama bir yemek yiyeyim, işte bir dondurma yiyeyim, bir çikolata cips yiyeyim, bir gofret yiyeyim diyerek sorumluluklarını ertelemek istiyor olabilirsin. O an elindeki yapman gereken işi birazcık daha tehir etmek istiyor olabilirsin. Fiziksel açlık hissettiğimiz noktada yediğimiz bir kase çorba, bir kase yoğurt, bir bardak süt, bir porsiyon et, tavuk, balık, belki işte sebze e, yemeklere ya da bir avuç kuru yemiş, belki kuru meyve, öğün porsiyonlara ya da miktarına dikkat ettiğimiz sürece açlığımızı bastıracak, bu hissettiğimiz fiziksel e, gerilimi yatıştıracak ve bize kendimizi daha enerjik hissettirecek. Fakat duygusal açlıkta bahsettiğimiz besinleri genel olarak tercih etmeyiz. Aklımıza hep kalori bakımından zengin, daha lezzetli gelen ve bizim kan şekerimizi bir anda yükselten gıdaları tercih ederiz. Fiziksel açlıkla duygusal açlık arasındaki bir diğer fark, Biz gerçekten fiziksel olarak aç olduğumuzda, vücudumuzun enerjiye ihtiyacı olduğu noktada yemek yedikten sonra kendimizi daha zinde, daha rahat hisseder ve hayatımıza devam ederiz. Yaptığımız şeyden pişmanlık duymayız. Ama duygusal açlıkta belli bir duygu dalgalanmasından sonra tekrar beslendiğimizde, büyük porsiyonlarla ve tıkınırcasına yemek yediğimizde tabiri caizse kendimizi daha sonrasından pişman olmuş, suçlu ve daha kötü hissederiz yemek yemeye başladığımız durumda. Buna örnek olarak şunu verebilirim. Şimdi bu pandemi sürecinde yaklaşık son bir buçuk yıldır normal zamanda geçirdiğimizden çok daha fazla vakti evlerimizde geçiriyoruz. Sedanter dediğimiz bir yaşam tarzına sahibiz. Bu demek oluyor ki daha az hareket ettiğimiz, fiziksel olarak daha az aktivitede bulunduğumuz, daha sabit, stabil yerimizde, çünkü ev içinde ne kadar hareket edebilirsin, bir yaşam tarzımız var. E bir süre sonra sürekli aynı ortamdayız, sürekli aynı işleri yapıyoruz. Can sıkıntısı yaşıyoruz ve kilo alma oranı ciddi anlamda arttı. Diyetisyenler şu sıralar çok yoğun çalışıyorlar. E ne oluyor? Can sıkıntısı yaşıyoruz. Yapmak için bir şey bulamıyoruz olmadı. Kendimize bir meşgale bulamıyoruz. Bir noktadan sonra yaşadığımız o mutsuzlukla da birlikte ya da sıkılmışlık duygusuyla, özgürlüğümüzün kısıtlanmasının verdiği stresle birlikte daha fazla beslenmeye, daha fazla yemek yemeye odaklanıyoruz. Yani kendimizi kötü hissettiğimiz bir dönemde aklımıza bir tabak profiterol yemek geliyorsa, bir paket cips yemek geliyorsa, çikolata kavanozuna kafa atmak geliyorsa orada tehlike sirenleri çalmış demektir. Fakat burada yanlış anlaşılmak istemediğim iki tane konu var. İlki, toplumun güzellik normlarına, güzellik standartlarına uymaktan, işte herkesin kafasındaki o işte doksan altmış doksan kadın bedenine ya da üçgen erkek vücuduna sahip olmaktan bahsetmiyorum. Sağlıklı beslenmekten ve vücudumuz için yararlı gıdaları vücudumuza almaktan bahsediyorum. Ve ikinci konu da bu demek değil ki biz hiç bizi mutlu eden, işte arada ufak kaçamaklar yapmayacağız, bir patates kızartması yemeyeceğiz, bir cips yemeyeceğiz, işte bir tane çikolata gofret yemeyeceğiz demek değil. Bahsettiğim şey bunun alışkanlık haline gelmesi ve bizim içimizdeki duygusal boşluğumuzun, ruhsal boşluğumuzun yemekle toparlanmaya çalışması. Çünkü biz bir duygu değişimine bağlı olarak beslendiğimizde kendimizi bazen mutluluk yiyormuş gibi zannediyoruz. Ama aradan zaman geçince yediğimiz şey bittiği anda mutsuzluk yediğimizin bilincine varamıyoruz. Şimdi herhangi bir duygu değişimi durumunda bu kadar çok e, kalorili bir şekilde beslenmemizin sebebi sevgi dillerimiz olabilir. Hatırlarsanız o videoda bahsetmiştim. Her insanın sevgiyi anlama ve algılama biçimi farklıdır. Ve Türk toplumunda anneler genelde hizmet ederek, pasta börek pişirerek, yemek yaparak kendi sevgilerini ve duygularını ifade eder. Kendimizi sevgisiz hissettiğimiz, yalnız hissettiğimiz, belki değersiz hissettiğimiz noktada yediğimiz o poğaça börek belki de annemizin sevgisini bize hatırlatıyor olabilir. Şimdi fiziksel açlığın ne olduğunu söyledik. Duygusal açlıkla arasındaki farklardan bahsettik. Belli başlı duygu değişimlerinden sonra kendimizi kötü hissettikten sonra yemek yiyoruz dedik.
Bol kalorili gıdalar yiyoruz ve bu şekilde kendimizi tatmin ettiğimizi söyledik. Yedikten sonra oldukça pişman olduğumuzu söyledik. Peki duygusal açlıktan nasıl kurtulacağız? Hani o kendimizi kötü hissettikten sonra hareket alıyoruz ve mutfağa gidiyoruz ya da o kalorili gıdayı almak için bakkala, markete gidiyoruz ya. Gıdayla karşı karşıyayız. Benim istediğim şey bu noktada durmak, beklemek. Farkındalık oluşturmak pek çok konuyla alakalı tedavinin ilk basamağıdır. Çözümün anahtarıdır. Kendimize sormamız gerekiyor. Şimdi zaten biz artık bunun ayrımını nasıl yapabileceğimizi biliyoruz. Ne hissettim? Öncelikle gerçekten aç mıyım? Bunu yemeye ihtiyacım var mı? Fiziksel açlığın belirtilerini önce bir üzerimizde kontrol edeceğiz. Daha sonrasında evet bunun fiziksel açlık olmadığını farkındayım diyelim ki. O zaman duygusal açlık mı? Nasıl bir duygu yaşadım? Nasıl bir duygu değişiminden geçtim? İlişkimde bir problem var mı? Annemle aram iyi mi? Evde her şey yolunda mı aile bireylerimle, çocuklarla? Yapmam gereken sorumluluklarım var da ondan mı kaçıyorum? İş hayatında her şey yolunda mı? Bu sorulara cevap bulamıyorsan yine de biraz beklemeni rica ediyorum. Şimdi eğer fiziksel açlıksa bu, e, ufak atıştırmalıklarla, biraz kuru yemişle, belki bir bardak suyla, bir bardak sütle, ayranla, bir kase yoğurtla bunu açık geçiştirebilirsin. Daha sonrasında hala canın yemek istiyorsa belki kan şekerin düşmüştür, belki o an gerçekten canın çok istemiştir. Evet, yemeye devam et. Ama önce bir bekle. Kendini yalnız mı hissediyorsun? Elbette yanında olabilecek insanlar vardır hayatında. Sevdiğin birinin yanına gidebilirsin. Sevdiğin biriyle görüşebilirsin. Aile bireylerinden biri olabilir. Zaman geçirdiğin odadan bir dışarı çık. Sevdiğin biriyle zamanını paylaş. Eğer yalnızlık duygunla, mutsuzluk ya da sevgisizlik duygunla baş edemiyorsan mutlaka bir ruh sağlığı profesyonelinden destek alabilirsin. Bu konuda ürkecek, korkacak, çekinecek, kendini gergin ya da tedirgin hissedecek hiçbir şey yok. Hissettiğin o duygusal boşluktan ya da duygusal gerilimden kurtulabilmek için belki stres yönetimini öğrenebilirsin. Kendi dikkatini dağıtacak, ruhuna iyi gelecek, sana kendini daha iyi hissettirecek farklı alternatifler, hobiler, çözümler bulabilirsin. Bu her insanın kendi kişisel zevkine göre ya da ihtiyacına göre değişebilir. Fakat yaşadığın o gerilim, mutsuzluk, belki içindeki o kara bulutlardan kurtulmak ve bunun için alternatif aramak o an yemek yemekten çok daha faydalı olacaktır. Kendini geliştirdiğin hobilerin olur, farklı bir alanın olur ya da gerçekten istediğin bir alanda uzmanlaşabilirsin, kafanı boşaltırsın. Sevdiğin insanlarla zaman geçirir ve kendini daha iyi hissedebilirsin. Yani aslında problem senin yeme içgüdünü zapt edememen, kendini kontrol edememen değil. Problemin duygusal sebepleri var ve sen bu sebepleri bulduğun ve yerine yenilerini koymaya çalıştığın noktada bu mücadeleyi kazanacaksın.
Bilmeni isterim ki bu videoda bahsettiğim şeylere hiç de yabancı değilim. Ee, hayatımın ciddi bir bölümünde beslenme konusunda ben de sıkıntılar, ben de zorluklar yaşadım. Ama bir noktada e, nerede takıldığını, nerede problem yaşadığını, nerede kendini kontrol edemediğini, nelere yenik düştüğünü, hangi duyguların içinde bir boşluk olduğunu fark ettiğinde problemi çözmek daha kolay oluyor. Hangi besini neden yediğimizi bilerek farkında olarak beslenmek de bu noktada çok yararlı olacaktır. Besinlerin aşağı yukarı, matematik hesabı demiyorum ama aşağı yukarı kalori değerlerini bilmek, içeriklerini bilmek, vücudumuza nasıl bir fayda sağladığını bilmek de yemek yerken daha kontrollü olmamızı sağlayacaktır. Beni dinlediğin için, izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.